Sevgili masal severler, masalların büyülü dünyasına gezinmek istiyorsanız, masal dinlemeyi seviyorsanız yalnız değilsiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Lütfen beğeni yapıp yorum yapmayı unutmayınız. Keyifli dinlemeler dileriz. Limon Kız. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallarken, hamamcının tası yok, külhancının baltası yok. Arap bacı hamama gider, koltuğunda bohçası yok. Handadır handa, 72 deli bir manda. Yedik içtik, dişimizin dibi et yüzü görmedi. Bereket versin Hacı Cambaz'a. Bize bir at verdi, doğrudur diye. At bize bir tekme vurdu, geri dur diye. Deniz ortasına vardık, kıyıdır diye. Tophane güllesini cebimize doldurduk, darıdır diye. Kız kulesini belimize soktuk, borudur diye. Tuttu bizi bir zaptiye, delidir diye. Attı tımarhaneye. Bir gün, iki gün, üç gün. Tuttuk pirenin birisini, yüzdük derisini. Çadır kurduk, Üsküdar'dan berisini. Masaldır bunun adı, söylemekle çıkar tadı. Her kim ki dinlemezse hakkından gelsin topal dadı. Limon Kız. Vaktin zamanında çok iyiliksever bir padişah varmış. Fakirlere Ramazanlarda yiyecek, bayramlarda giyecek dağıtırmış. Yılda bir günde de sarayının karşısındaki çeşmenin bir musluğundan yağ, bir musluğundan da bal akıtır, herkesin duasını alırmış. Yine böyle çeşmenin musluklarından yağ ile bal akıttığı bir gün ihtiyar bir kadın çeşmeye gelmiş. Elindeki ağzı kırık testiye yağ doldurmuş. O sırada padişahın yaramaz oğlu da sarayın penceresinden çeşmeye gelip gidenleri seyrediyormuş. İhtiyar kadın çeşmenin yanından uzaklaşırken okunu çektiği gibi onun testisini parçalamış. Yağ yerlere dökülmüş. Şehzade ihtiyar kadının haline kahkahalarla gülmeye başlamış. Neye uğradığını anlayamayan kadıncağız başını kaldırıp şehzadeye "Hey oğlum" diye seslenmiş. "Ben sana ne yaptım da testimi kırdın? Dilerim Allah'tan limon kıza aşık olasın da onu göremeyesin."
O günden sonra şehzadeye bir düşüncedir sarmış. Acaba bu limon kız nasıl bir şeydir diye akşamlara kadar düşünüyor, meraktan çatlayacak hale geliyormuş. Oğlunun bu düşünceli haline canı sıkılan padişah bir gün onu yanına çağırarak sebebini sormuş. Şehzade de limon kızı merak ettiğini, izin verirse gidip onu arayacağını söylemiş. Padişah çaresiz razı olmuş. Şehzade hazırlandıktan sonra bir gün padişah babası ile sultan annesine veda ederek yola düşmüş. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, günlerce yol almış. Nihayet bir dağ başında ihtiyar bir adama rastlamış. Selam verip ihtiyarın elini öpmüş. Bu delikanlının kendisine saygı gösterip elini öpmesine pek memnun olan ihtiyar, "Hayrola evlat?" diye sormuş. "Böyle tek başına nereye gidiyorsun?" Şehzade, "Bir limon kız var" demiş. "Onu pek merak ediyorum da aramaya çıktım. Ama günlerden beri yol yürüdüğüm halde hala bir iz bulamadım." İhtiyar gülerek, "Ben limon kızın bulunduğu yeri biliyorum" demiş. "Sana tarif edeyim. Şuradan doğru yürü, karşıdaki dağın ardına git. Orada önüne bir gül bahçesi çıkacak. Gül ağaçlarının kocaman kocaman dikenleri vardır. Ne güzel güller diyerek bir gül koklayıp koparıp yanına al. Ellerinin kanamasına bakma. Oradan çıkıp yürü. Suyu kan gibi kırmızı akan bir dereyle karşılaşacaksın. Yanına gidip aman ne temiz su diyerek biraz iç. Yoluna devam et. Bir köşe başında zincirlerle ağaçlara bağlanmış bir at ile bir köpeğe rastlayacaksın. Atın önündeki eti köpeğin önüne, köpeğin önündeki otu da atın önüne koy. Oradan uzaklaş. İleride karşına iki kapı çıkacak. Biri kapalı, öteki açıktır. Kapalı kapıyı aç, açık kapıyı kapa. Açılan kapıdan geçerek yürü. Büyük bir bahçeye gireceksin. Burası devin sarayının bahçesidir. Bahçede binlerce meyve ağacı arasında bir tane de limon ağacı vardır. O ağacı arayıp bul. Üzerinde 3 tane limon göreceksin. Bu 3 limonu da kopar.
Arkana bakmadan geri dön. Geldiğin yerlerden geç. Bu limonları keserken her birinden bir kız çıkar. Senden bir şey isteyecekler. İstediklerini yaparsan ne âlâ, yapmazsan ölürler. Dikkatli davran. Haydi yolun açık olsun evladım. Şehzade ihtiyara teşekkür etmiş. Elini öpmek için eğildiği zaman karşısında kimseyi bulamamış. İhtiyar birdenbire ortadan yok olmuş. Hemen yola çıkarak yürümeye başlamış. Çok geçmeden dağın arkasına varmış. Biraz sonra gül bahçesine ulaşmış. Güllerin arasına dalmış. Elleri dikenlerden kan içinde kaldığı halde bir gül koparıp "Oh ne güzel gül" diye koklamış. Oradan çıkmış. Suyu kan gibi akan dereyle karşılaşmış. Kenarına gidip eğilmiş. "Aman ne temiz su" diyerek biraz içmiş. Kalkıp yoluna devam etmiş. Bir köşe başında zincirlerle ağaçlara bağlı at ile köpeği görmüş. Köpeğin önündeki otu atın önüne, atın önündeki eti de köpeğin önüne koyarak oradan uzaklaşmış. Biraz sonra karşısına iki kapı çıkmış. Açık kapıyı kapamış, kapalı kapıyı da açarak içinden geçmiş ve devin meyve bahçesine girmiş. Koca bahçede araya araya limon ağacını bulmuş. Hakikaten ağaçta 3 tane limon varmış. 3 limonu da koparıp geri dönmüş. Tam bahçenin kapısına yaklaştığı zaman dev bahçesinden limonların koparıldığının farkına vararak yeri göğü inleten sesiyle bağırmış. "Tutun kapılar, şu oğlanı tutun." Açık kapı dile gelip deve cevap vermiş. "Ben kaç yıldır kapalı duruyordum. Kimse bana halin nedir diye sormadı. Bu delikanlı beni açtı. Biraz ferahladım. Ben onu tutamam. Güle güle gitsin." Şehzade kapıdan geçmiş. Dev bu sefer at ile köpeğe seslenmiş. "At köpek, şu oğlanı tutun, bırakmayın." At ile köpek birlikte cevap vermiş. "Biz onu tutmayız. Yıllardan beri önümüze zorla et, öbürümüze ot veriyorsun. O bizi bundan kurtardı. Etle otun yerini değiştirdi. Allah ondan razı olsun. Biz ona fenalık yapamayız." Şehzade atla köpeğin önünden de geçmiş. Bu sefer dev dereye seslenmiş. "Kanlı dere, kanlı dere, şu oğlanı bırakma." Dere dile gelip cevap vermiş.
Ben ona fenalık yapamam. Sen her zaman kanlı dere diye benim suyumu içmezdin. Halbuki o aman ne temiz su diyerek içti. Gönlümü hoş etti. Varsın geçsin, yolu açık olsun. Şehzade dereden de geçerek gül bahçesine girmiş. Dev arkadan yine seslenmiş. Dikenli güller, dikenli güller, şu oğlanı tutun, bırakmayın. Güller de dile gelip her bir ağızdan deve cevap vermişler. Sen tenezzül edip de bir gün olsun bizi koklamadın. Her zaman dikenli güller diye hakaret ettin. Halbuki bu delikanlı dikenlerimize bakmadı. Ellerinin kanamasına aldırmadı. Bizden bir tane kopararak oh ne güzel güller diye kokladı. Bizi sevindirdi. Allah da onu sevindirsin. İşi rast gitsin. Şehzade gül bahçesinden de çıkıp yola koyulmuş. Dev çaresiz bahçesinden çıkan oğlanın arkasından koşmaya başlamış. Kapılardan sonra da atla köpeğin önünden geçmiş, dereye gelmiş. Fakat dere ona yol vermemiş. Sularını kabartmış, kabartmış, kabartmış. Her tarafı kaplamış, devi boğmuş. Şehzade her şeyden habersiz olarak yol alırken limonlardan birini kesmeyi düşünmüş. Yol kenarına oturarak bıçağı ile limonun birini kesmiş. Limon iki parça olur olmaz içinden son derece güzel bir kız çıkmış. Şehzadeye su, su diye seslenmiş. Şehzade kızın su isteğini anlamış. Etrafına bakınmaya başlamış. Aksi gibi oralarda ne bir dere ne de bir çeşme görülmemiş. Zavallı kız da su, su diye diye ölmüş. Şehzade bu hale fena halde üzülmüş. Ama ne çare, yerinde kalmış. Kederli kederli yol almaya başlamış. Biraz yorulmuş, bir ağaç altına oturarak dinlenmeye koyulmuş. Bu sırada ikinci limonu da kesmiş. Bu limondan da göz kamaştıracak kadar güzel bir kız çıkmaz mı? O da evvelki gibi su, su demeye başlamış. Fena halde telaşlanan şehzade sağına soluna bakınarak su aramış. Fakat Allah'ın dağında ne bir pınar ne de bir dere varmış. Çaresizlik içinde bu kızın da su, su diye inleyerek öldüğünü görmüş.
O kadar üzülmüş ki neden bu ikinci limonu bir su kenarında kesmedim diye kendi kendine kızmış. Kederli kederli yerinden kalkmış. Düşünceli düşünceli yola koyulmuş. Ne olursa olsun üçüncü limonu bir su kenarında kesmeye karar vermiş. Böylece epey zaman yol almış. Nihayet bir şehre yaklaşmış. Şehre girmeden yol kenarında ağaçlıklı bir bahçe görmüş. Bahçenin ortasında kocaman bir havuz varmış. Etrafta da kimsecikler yokmuş. Gidip havuzun kenarına oturmuş. Elleri titreye titreye üçüncü limonu kesip bırakmış. Bu sefer içinden evvelkilerden daha güzel, ayın 14'ü gibi bir kız çıkmış. Başlamış su, su demeye. Şehzade hemen onu tutup havuzun içine atmış. Bol suya kavuşan limon kız kana kana içmiş, doya doya yıkanmış, şen kahkahalar atmaya başlamış. Limon kızı ölmekten kurtardığı için şehzadenin sevincine diyecek yokmuş. Neşe içinde limon kızı seyrediyormuş. Limon kız havuzda yıkanırken şehzade, "Sultanım" demiş, "sizi bu halde sarayıma götüremem. Burada bekleyin. Ben gidip size güzel bir elbise getireyim. Askerlerimi de alayım, saraya öyle döneriz." Limon kız, "Peki şehzadem" demiş. "Ben sizi şurada ağacın üzerine çıkarak beklerim. Yalnız saraya gittiğiniz zaman annenizle babanıza alnınızdan öptürmeyin. Sonra beni unutursunuz." Şehzade peki demiş. Sonra parmağındaki yeşil taşlı yüzüğü çıkararak "Limon kız" diye seslenmiş. "Al bu yüzüğü de parmağına tak. Birbirimizi kaybedersek bununla kolay buluruz." Yüzüğü havuza doğru fırlatmış. Limon kız yakalayarak parmağına takmış. Şehzade de oradan uzaklaşıp gitmiş. Saraya varır varmaz oğullarına yeniden kavuşan padişah ile sultan onu kucaklamış. Önce alnından sonra da yanaklarından öpmüşler. O andan itibaren de şehzade limon kızı unutmuş. Şehzade unuta dursun. Biz gelelim limon kıza. Şehzade uzaklaştıktan sonra limon kız sudan çıkmış. Havuzun kenarında yüksek bir çınar ağacı varmış. Ona yaklaşarak "Eğil çınar ağacı" diye seslenmiş. Çınar ağacı yavaş yavaş eğilmiş. Limon kız dallarından birine oturduktan sonra ağaç düzelmiş.
Limon kız ağaçta yapraklar arasına gizlenmiş. Bir taraftan da başını uzatarak havuzun durgun suyunu seyrediyormuş. O sırada şehirdeki evlerden birinin Arap hizmetçisi havuza su almaya gelmiş. Elindeki testiyi havuza daldıracağı sırada birdenbire durmuş. Havuzun suyunda limon kızın güzel hayali varmış. Arap kız bunu kendi hayali zannederek hayran hayran seyredalmış. Sonra kendi kendine, "Ben bu kadar güzelim de" demiş. "Bana ne diye hizmetçilik yaptırıyorlar?" Testiyi doldurup havuz başından uzaklaşmış. Eve geldiği zaman hanımına, "Havuzdan testiyi doldururken suda kendimi gördüm" demiş. "Ben çok güzel bir kızmışım. Ne diye bana hizmetçilik yaptırıyorsunuz? Bundan sonra ben su getirmeye falan gitmem." Hanım gülmüş. "Hay aptal kız hay" demiş. "Bir kere başını kaldırıp da ağaca baksaydın o zaman kimin güzel olduğunu anlardın." Arap kız bu söz üzerine evden çıkarak doğruca havuzun kenarına gitmiş. Hayali gördüğü yerde başını kaldırarak ağaca bakmış. Dallar arasında ayın 14'ü kadar güzel bir kız görünce hanımına hak vermiş. Hemen limon kıza seslenmiş. "Güzel kız, cici kız, ne olur beni de yukarı alsana." Şehzadenin dönmesi geciktiği için limon kızın canı sıkılıyormuş. Biraz konuşup vakit geçirmeli, Arap kızı yukarıya almaya karar vermiş. "Eğil çınar ağacı, eğil" diye seslenmiş. Arap kız ne olur diye şaşkın şaşkın bakarken çınar ağacı yere doğru eğilmeye başlamış. Limon kızın oturduğu dal toprağa iyice yaklaşınca Arap kız yanına oturmuş. Çınar ağacı düzelmiş. Öteden beriden konuşmaya başlamışlar. Sonra da vakit geçsin diye limon kız ona başından geçenleri anlatmış. Arap kız onun hayatını öğrendikten sonra, "Madem ki sen bir peri kızısın" demiş, "elbet bir tılsımın vardır. Bana söylemez misin?" Aklına hiçbir fenalık getirmeyen limon kız, "Benim tılsımım başımdaki küçük altın taraktır" diye cevap vermiş. "Eğer bu küçük altın tarak yerine konmazsa ben kuş olup uçarım." Sonra yine konuşmaya dalmışlar. Bir aralık Arap kız, "Sultanım" demiş, "saçlarınız pek dağınık. Başınızı eğin de biraz tarayayım."
Limon kız başını eğmiş. Arap kızı da küçük altın tarakla onun saçlarını taramaya başlamış. Tarama işi bittikten sonra tarağı çıkardığı yere değil, saçlarının başka bir tarafına takmış. Limon kız da beyaz bir güvercin olup uçup gitmiş. Limon kız kuş olup uçtuktan sonra Arap kız sevincinden geniş bir nefes almış. Sonra üzerindeki elbiseleri çıkarıp limon kız gibi ağacın yaprakları arasına gizlenmiş. Şehzadeyi beklemeye başlamış. İşte bu sıralarda şehzade limon kızı hatırlamış. Hemen askerlerini toplamış, bir kat ipekli sultan elbisesini de yanına alarak yola çıkmış. Atını önden sürerek havuzun olduğu yere varmış. Başını kaldırıp ağaçta Arap kızı görünce şaşırmış. "Kız, sana ne oldu böyle?" diye sormuş. Arap kız üzüntülü görünerek, "Ne olacak şehzadem?" demiş. "Beni unuttunuz. Burada otura otura güneş vurdu kararttı. Rüzgar esti sararttı. Ağlamaktan gözlerim bozuldu." Şehzade bu sözlere inanmış. Arap kız güzelce giyindikten sonra şehzadenin yardımıyla aşağı inmiş. Hep beraber saraya dönmüşler. Padişahla sultan anne Arap kızı görünce şaşırmışlar. Şehzadenin dediği bu kızın hiç de güzel bir tarafı yokmuş. Çaresiz kalarak oğullarının hatırı için ses çıkarmamışlar. 40 gün 40 gece düğün yaparak bunları evlendirmişler. Düğünden sonra sarayın bahçesine beyaz bir güvercin dadanmış. Her gün bir ağaca konar, bahçıvana "Bahçıvan başı, bahçıvan başı" diye seslenirmiş. Şehzade uyuya dursun, uyusun, uyansın, uykuları yağ bal olsun. Arap kızı uyuyorsa uyusun, uyansın, uykuları zehir olsun. Bastığım dallar kurusun, çiçek meyve vermez olsun. Sonra da uçup gidermiş. Böylece her gün konduğu ağaçların dalları kuruyormuş. Bir gün sarayın bahçesine inen şehzade bazı ağaçların dallarını kurumuş görünce bahçıvana "Neden bu ağaçlara iyi bakmıyorsun?" diye çıkışmış. Bahçıvan da dalların neden kuruduğunu anlatmak zorunda kalmış. Bunun üzerine şehzade, "O halde bütün dallara zift sür, güvercini yakala" demiş. Bahçıvan şehzadenin dediklerini hemen yapmış. Ertesi gün güvercin gelip dallardan birine konarak "Bastığım dallar kurusun, çiçek meyve vermez olsun" demiş.
Fakat uçarken ayakları zifte yapışmış, dalda kala kalmış. Şehzadeye hemen haber vermişler. Güvercini alıp bir kafese koymuşlar. Şehzade güvercini çok sevmiş. Kafesi alıp kendi odasına götürerek bir köşeye asmış. Güvercin şehzade odadayken bir şeyler cıvıldar, adeta bir insan gibi konuşur, o odadan çıkınca susarmış. Arap kız güvercini görünce tanıdığı için onu yok etmeyi düşünüyormuş. Bir gün yalandan hastalanarak "Benim canım beyaz güvercin eti istiyor" demiş. "Yoksa ölürüm." Şehzade çarşıdan bir beyaz güvercin aldırmaya kalkmış. Arap kız "İlle de bu güvercin olacak, başkasını istemem" diye tutturmuş. Şehzade ne yaptı, ne ettiyse Arap kızı razı edememiş. Kafesteki beyaz güvercini kestirmiş. Sarayın bahçesinde güvercini kestikleri yer kıpkırmızı kan olmuş. Kanların olduğu yerde o anda kocaman bir selvi ağacı meydana gelmiş. Arap kız selvi ağacını görünce dayanamamış. Bu sefer de "Bu selvi ağacından bana bir taht yaptırın" diye tutturmuş. Başka bir selvi ağacı bulup keselim demişlerse de anlatamamışlar. Çaresiz selviyi kesmişler. Arap kıza güzel bir taht yapmışlar. Artan tahta parçalarını fakir bir kadına vermişler. O da ocakta yakmak için dua ederek alıp evine götürmüş. Bir kenara koymuş. Öteberi almak için çarşıya çıktığı bir sırada tahta parçaları kımıldamaya başlamış. Çok geçmeden tahtaların arasından limon kız ortaya çıkmaz mı? Hemen kollarını sıvayarak evi baştan aşağı temizlemiş, gül gibi yapmış. Sonra mutfağa giderek yemekler pişirmiş, bulaşıkları yıkayıp kurulamış, kapları yerine kaldırmış, yemek sofrasını kurmuş. Her iş bittikten sonra da bir dolaba girip saklanmış. O sırada fakir kadın eve gelmiş. İçeri girer girmez şaşırmış. Acaba bunları kim yaptı diye evi aramaya başlamış. Kimseyi göremeyince "İn misin, cin misin?" diye seslenmiş. Limon kız saklandığı yerden çıkarak "Ne inim ne de cinim" demiş. "Bir peri kızıyım ama artık senin gibi bir insan oldum."
Sonra gidip kadının elini öpmüş. Başından geçenleri ona anlatarak evlatlığa kabul etmesini rica etmiş. Yalnızlıktan zaten canı çok sıkılan fakir kadın onu hemen evlatlığa kabul etmiş. O günden sonra güzel güzel geçinmeye başlamışlar. Günlerden bir gün şehzade hastalanmış. Hekimler bol bol çorba içmesini söylemişler. Her gün bir evden çorba gönderiliyor. Şehzade beğenirse hepsini içiyor, beğenmezse bir kaşık alıp bırakıyormuş. Limon kız bunu haber alır almaz güzel bir çorba pişirmiş. Şehzadenin havuz başında kendisine verdiği yeşil taşlı yüzüğü çorbanın içine atmış. Fakir kadına, "Anneciğim," demiş, "şehzademiz için ben de bir çorba yaptım. Ne olur onu saraya götürür müsün?" Kadıncağız, "Hay hay yavrum," diyerek çorba tasını almış, saraya gitmiş. Askerler üstü başı eski olan bu kadını saraya sokmak istememişler. Şehzade kadını pencereden gördüğü için askerlere bırakmalarını emretmiş. Kadın yukarı çıkarak çorbayı şehzadeye vermiş. Odadan çıkarken şehzade çorbadan bir kaşık içmiş, çok beğenmiş. Arkasından ikinci kaşığı almış. Ağzına katı bir şey gelmiş. Bir de çıkarıp bakmış ki limon kıza verdiği yeşil taşlı yüzük değil mi? O zaman anlamış ki limon kız diyerek evlendiği Arap kız başka biri. Arkasından adam koşturup fakir kadını çağırtmış. Odaya gelince, "Teyze," demiş, "senin kızın var mı?" Kadıncağız, "Var oğlum," diye cevap vermiş. "Hem de bir peri kızı. Ama şimdi o da bizim gibi bir insan sayılır." Kadının bu sözleri şehzadeyi o kadar sevindirmiş ki birdenbire hastalığı falan geçmiş. Kadının yanına oturtarak ne biliyorsa anlatmasını rica etmiş. Fakir kadın da limon kızın anlattıklarını şehzadeye bir bir anlatmış. Şehzade işin doğrusunu öğrenince ellerini çırpmış. "Ben ne yaptım, nasıl tanıyamadım?" diye kendi kendine öfkelenmiş, hayıflanmış. Hemen emretmiş. "Çabuk bizim kadını çağırın" diye. Biraz sonra Arap kız odaya girmiş. Korkudan tir tir titriyormuş. Şehzade, "Seni yalancı, hain kadın seni" diye bağırmış. "Söyle bakalım, 40 katır mı istersin yoksa 40 satır mı?"
Arap kız, 40 satırı ne yapayım diye cevap vermiş. 40 katır isterim ki memleketime döneyim. Arap kızı hemen 40 katırın kuyruğuna bağlayıp dağlara salmışlar. Sarayda yeniden düğün hazırlıkları yapılmış. Şehzade ile limon kıza 40 gün 40 gece eğlenceler düzenlenmiş. Evlenmişler. Onlar ermiş muradına, darısı bütün sevenlerin başına.